Merhaba arkadaşlar, Oyalar Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel patiğin yapılışını anlatacağım. Patiğimiz 36-37 numaralı ayaklar için iyi oluyor arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemeler patiklik ip, 3 numaralı şiş, bir de tığa ihtiyacımız var arkadaşlar. Burgusunu örerken de rahatlık olsun diye elimize bir tane kürdan alacağız arkadaşlar. Patiğimize başlarken 62 tane ilmek atacağız. 62 tane ilmeğimizden sonra burayı bir tane bağlayalım. Bir sıra düz örgü örelim. İpliğimiz burada olunca örgümüzün ön yüzünde oluyoruz şimdi. Örgümüzün ön yüzündeyken burgumuzu oluşturmaya başlayacağız. Haroşa için 5 ilmek örüyoruz. 2 tane düz ilmeğimiz için örüyoruz. 2 tane ters ilmek örüyoruz. 6 tane düz ilmek örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane ters ilmek örüyoruz. 2 tane düz ilmek örüyoruz. Burgumuzu oluşturmaya başladık. Şimdi 24 tane düz ilmek öreceğiz. 1, 2, 24 tane düz ilmeğimizi ördükten sonra burada 19 tane ilmeğimiz kalmalı. Şimdi tekrar bu tarafta burgu oluşturacağız. 2 tane düz, 2 tane ters, 6 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz ve 5 tane de haroşa için düz örüyoruz. Arka yüzüne geçtiğimizde de haroşa için yine aynı şekilde 5 tane düz örüyoruz.
Ön tarafında düz gelebilmesi için şimdi burada arka tarafta ters örgü örüyoruz 2 tane. Düz gördüğümüzü düz örüyoruz. 6 tane ters örgü, 2 tane düz, 2 tane ters ve 24 tane haroşa örüyoruz. 24 tane haroşa için düz örgümüzü ördükten sonra 2 tane ters, 2 tane düz, 6 tane ters örüyoruz. 2 tane düz, 2 tane ters, 5 tane de haroşamız için düz örgü örüyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geçiyoruz. Haroşa için 5 tane düz örgü örüyoruz. Düz gördüğümüzü düz örüyoruz. 2 tane düz. Ters gördüğümüzü ters örüyoruz. 2 tane ters. 6 tane düz örüyoruz. 2 tane ters örgü örüyoruz. 2 tane düz örgü örüyoruz. Bu arada 24 tane haroşa için düz örgü örüyoruz. 24 tane düz örgümüzü ördükten sonra bakın şurada düz gördüğümüz 2 tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Ters gördüğümüz ilmeğimizi ters örüyoruz. Yine 6 tane düz gördüğümüz ilmeğimizi düz örüyoruz. Ters gördüğümüz ilmeğimizi ters örüyoruz. 2 tane. 2 tane düz ilmeğimizi örüyoruz.
5 tane haroşa için düz ilmek örüyoruz. Örgümüzün hem ön yüzünde hem arka yüzünde düz örgü örünce haroşa oluyor. Haroşalar değişmiyor. Hep düz örgü. Örgümüzün arka yüzüne geçtiğimizde yine haroşa için 5 tane düz örgümüzü örelim. Ters gördüğümüz ilmeğimizi ters örelim 2 tane. Düz gördüğümüzü düz örelim. 2 tane. 6 tane ilmeğimizi ters örelim. 2 tane düz ilmek örelim. 2 tane ters ilmek örelim. Buradaki ters ilmeği haroşa ile karıştırmayalım arkadaşlar. Ön yüzünde düz ilmek olmalı. O yüzden ters ilmek örüyoruz. Haroşa içinde 24 tane düz ilmek örelim. 24 tane düz ilmeğimizi ördükten sonra şuradaki 2 tane düzün yanında 2 tane ters ilmeğimiz var. Bu iki tane ters ilmeği şu haroşamıza karıştırmayın arkadaşlar. Arkadan ters ilmek olarak alıyoruz. 2 tane ters, 2 tane düz, 6 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 5 tane düz ilmek örüyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geçtiğimizde haroşalar, düz ilmekler ve aradaki ters ilmekler iyice belirginleşti arkadaşlar. Şimdi tekrar haroşalar haroşa, düz ilmekler düz ilmek, ters ilmekler ters ilmek olmak üzere örgümüzün ön yüzünde örüyoruz. Haroşalar, düz ilmekler, ters ilmekler aynı şekilde örülüyor. 24 tane de haroşa için düz ilmek örüyoruz. 24 tane düz ilmeğimizi ördükten sonra 2 tane düz ilmek, 2 tane ters ilmek, 6 tane düz ilmek, 2 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek ve haroşa için 5 tane düz ilmek. Örgümüzün arka yüzünde de tersler ters, düzler düz, haroşalar haroşa olarak örülecek. Burada dikkat etmemiz gereken haroşanın hemen yanında bulunan 2 tane ters ilmeğimizi unutmamak. Haroşa ile karıştırmayın arkadaşlar arka yüzünde. Örgümüzün ön yüzüne geçince 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra düz örgü ördük arkadaşlar. Şu haroşa ile beraber 8. sıradayız. 8 sırada bir burgu yapacağız arkadaşlar. Şimdi size burgu yapmayı göstereceğim. 5 tane haroşayı örelim. 2 tane düz ilmeğimizi örelim. 2 tane ters ilmeğimizi örelim. 6 tane düz ilmeğimize gelince kürdanımızı elimize alalım. Buradan 3 tane ilmeği kürdana takalım. Kürdandaki ilmekleri örmeden şişimizdeki ilmeklerimizi örelim. 1, 2, 3 tane düz ördük. Şimdi kürdanımızı elimize alalım. Kürdandaki ilmeklerimizi örelim. 1, 2, 3 tane ilmeğimizi örelim. Bakın burada burgu yapmış olduk. Geri kalan ilmeklerimizi yine aynı ters gördüğümüzü ters, düz gördüğümüzü düz, haroşaları haroşa örelim. Şuradaki 6 tane ilmeğimize gelinceye kadar örelim. 6 tane düz ilmeğimize gelince yine ilk 3 tane ilmeğimizi kürdanımıza alalım. Kürdanımızı arka tarafta bırakalım. Şişimizdeki ilmeklerimizi örelim. Kürdanı elimize alalım. Kürdandaki ilmeklerimizi örelim. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örelim. Ve haroşamızı örelim.
Arka yüzüne geçince yine aynı şekilde haroşalar haroşa, ters ilmekler ters ilmek, düz ilmekler düz ilmek örelim. Örgümüzün ön yüzündeyken de haroşalar haroşa, düz ilmekler düz ilmek, ters ilmekler ters ilmek olarak örelim arkadaşlar. Bu şekilde burgu yaptığımız 6 tane ilmeğin olduğu yerden 8 sıra düz örgü örelim. Bakın arkadaşlar, şurada burgu yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sırada. Şimdi tekrar burgumuzu yapacağız. İlk 3 tane ilmeğimizi kürdana takalım. Kürdanımızı arka tarafa alalım. Kalan 3 tane ilmeğimizi örelim. Kürdanımızı elimize alalım. Ondaki 3 tane ilmeğimizi de örelim. Dilerseniz bu 3 tane ilmeği şuradaki şişe takıp da örebilirsiniz arkadaşlar. Benim böyle kolayıma geldiği için böyle ördüm. 2 tane ters, 2 tane düz ve haroşamızı örelim 24 tane. İkinci burgumuzu da örmüş olduk. İlmeklerimizi ördük geldik. Şimdi buradaki burgumuzu yapacağız. Yine aynı şekilde kürdanımıza 3 tane ilmeğimizi takıyorum. Kürdanımızı arka tarafa alıyorum. Buradaki 3 ilmeğimizi örüyorum. Dilerseniz bakın arkadaşlar, kürdandaki bu 3 ilmeğimizi şu şişimize takabiliriz. 3 ilmeğimizi bu şişimize taktıktan sonra o 3 tane ilmeğimizi örebiliriz. Kürdandayken örmek benim kolayıma geldiği için size de öyle gösterdim. Dilerseniz böyle de örebilirsiniz. Burgu yaparken. Şuradan başlarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6. burguya kadar örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. burgumuza geldiğimizde şu yanlardaki 5 tane haroşamız var ya, şimdi onları keseceğiz arkadaşlar.
Bir tane de şu düz olan yerdeki ilmeğimizi alıp buradaki 5 tane ilmeğimizi kestik. Şimdi hepsini düz ilmek olarak örelim. İlmeklerimizi ördükten sonra ters yüzüne geçiyoruz. Burada yine haroşalarımızı keseceğiz. 5 tane haroşamızı kestikten sonra yine bütün ilmeklerimizi düz ilmek örelim. Örgümüzün ön yüzüne geçiyoruz. Bütün ilmeklerimizi haroşa öreceğiz. 17 sıra haroşa örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 sıra haroşamızı ördük. Şimdi patiğimizin burun kısmını öreceğiz arkadaşlar. Onun için ilk 3 ilmeğimizi düz örelim. 1, 2, 3. Arkasından gelen 2 ilmeğimizi beraber alalım. 5 tane ilmek örelim. 1, 2, 3, 4, 5. Arkasından gelen 2 ilmeği yine tek seferde alalım. Şuradan 12 ilmek kalıncaya kadar düz örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ilmek kalınca buradan 2 ilmeğimizi beraber örüyoruz. Eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. 5 tane ilmek örüyoruz. 2 ilmek yine beraber alıyoruz. Kalan 3 ilmeğimizi örüyoruz. Örgümüzün ters yüzünde ise bütün ilmeklerimizi düz örgü örüyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geçince yine aynı şekilde öreceğiz. 3 tane ilmek örelim. 2 tane ilmeğimizi beraber örelim. 5 tane ilmek örelim.
Arkasından gelen 2 ilmeği yine beraber örelim. Şu kenardan 12 tane ilmek kalıncaya kadar düz örelim. Yine 12 tane ilmek kalınca ilk 2 tane ilmeğimizi beraber alalım. 5 tane ilmek örelim. Arkasından gelen 2 ilmeği yine beraber örelim. Kalan 3 ilmeğimizi düz örelim. Arka yüzüne geçtiğimizde de bütün ilmeklerimizi düz örelim. Örgümüzün ön yüzüne geçince yine aynı şekilde öreceğiz. Bu şekilde örmeye devam edelim. 24 ilmek kalıncaya kadar gösterdiğim şekilde ördüm. Örmeye devam edelim. 3 tane düz ilmek alalım. Arkasından gelen 2 tane ilmeği beraber alalım. 5 tane düz ilmek ördükten sonra yine 2 tane ilmeğimizi alalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ilmek kaldı arkadaşlar burada. Buradaki 2 ilmeğimizi de beraber alacağız. 5 tane ilmek öreceğiz. Arkasından gelen 2 ilmeği beraber öreceğiz. Kalan 3 ilmeği öreceğiz. Arka yüzündeki ilmeklerin hepsini düz öreceğiz. Ön yüzüne geçince yine 3 tane ilmek örelim. 2 ilmeği beraber alalım. Diğer ilmeklerimizi düz örelim. 5 tane ilmeğimiz kalınca ikisini beraber örelim. Kalan 3 ilmeğimizi de örelim. Arka yüzünde hepsini düz örelim. Bir sıra daha aynı şekilde örelim.
5 tane ilmek kalınca ikisini beraber alalım. 3 tane ilmeğimizi de örelim. Arka yüzünden bütün ilmeklerimizi düz örelim. Ön yüzüne geçtiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane ilmeğimiz kalınca şu ön yüzünü dikmek için ipimizi uzunca kopartacağız. İpliğimizi bu şekilde iğnemizden geçirdikten sonra buradaki ilmeklerimizi iğnemize teker teker alalım. Bütün ilmeklerimizi aldıktan sonra ipliğimizi çekip bu şekilde sıkıca burayı büzüştürelim. Patiğimizin ön yüzündeyken bu büzüştürdüğümüz ilk ilmeğimizin oraya iğnemizi bu şekilde batıralım. Buradaki her bir ilmeğimizin içinden bu şekilde iğnemizi alarak dikelim. Şuraya kadar dikelim arkadaşlar. İğnemizi dikerek geldim. Buraya bir daha batıyorum. Arka tarafa geçip ipliğimizi sabitliyorum. İpliğimizi buradan kesiyorum. Patiğimizin ters tarafını çeviriyorum. Kenarını bu şekilde denkleştiriyorum. Şuradan dikmeye başlayacağım şimdi bu kenarı da arkadaşlar. Patiğimizin ön yüzünü çevirelim. Örülüşü çok kolay olan, giyilmesi rahat olan patiğimizi bitirdik arkadaşlar. Beğenip örerseniz herkese kolay gelsin.